Selamünaleyküm. Var mı sıkıntı?
Geç bakalım arkadaşların yanına. Geç, geç. Şimdi beyler, şu şarjörlerinizi görelim bakalım. Çıkarın şarjörleri. Hadi. Bakalım hanginiz daha uzağa atacak. Aferin. Şimdi sizinle küçük bir oyun oynayacağız. Sağ baştan yanınızdaki arkadaşın kafasına dayayın silahları. Hadi. Hadi dedim. Güzel. Ne derler bilirsiniz. Şeytan dolduruyor. Çekin tetiği. Aferin. Gidelim.
Şimdi ne yapacaksın peki?
Sen de işin bütün sürprizini kaçırıyorsun ha. Hoşça kal babacığım.
Durun. Ben hayatımda belaya bu kadar hızla ve şevkle giden başka birini tanımadım. Şimdi hepsi hapishanenin önündedir. O kılıç çemberi alın. İyi de yaklaştırmayın. Bakalım ne edecek bir görelim. Hadi.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.